Bugün Fetullah Gülen'in kitapları korkudan yakılıyor. on iki Eylül'deki kitapların yakıldığı gibi. Hiç doğru değil.
C H P Genel Başkanı, FETÖ'nün yayın organı Samanyolu Televizyonu'nun kapatılmasına tepki gösterdi.
Televizyonlar kapatılıyor. Niye kapatılıyor kardeşim?
Örgütün yayın organı mı olsun?
Efendim?
Örgütün yayın organı mı olsun?
Hayır.
on beş Temmuz darbesini yapan adamların.
Hayır efendim. Şimdi, şimdi bakın. Siz o televizyonlarda sadece örgütün değil, ben o televizyon kanallarında bağımsız pek çok kişinin haber program yaptığını biliyorum.
Kılıçdaroğlu, on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında Amerika'nın olduğuna dair benim elimde belge yok dedi.
Peki on beş Temmuz'un arkasında sizce Amerika Birleşik Devletleri var mı?
Benim elimde bir veri yok. Araları çok iyiydi yani siyaset olarak.
Kılıçdaroğlu, C H P'nin tarikatlara bakışını da anlattı.
İçtikleri su ayrı gitmiyor. Artık bu toplum bir zenginlik olarak kabul etmek zorunda.